Selam dostlar. Bildiğiniz gibi Shanghai Major çok yakında başlıyor. Yakın zamanda R M R maçları tamamlandı ve Major'a gidecek takımlar da belli oldu. Şimdi başlamadan önce stickerlarla ilgili düşüncelerimden bahsetmek istiyorum dostlar. Açıkçası Perfect World'ün bu işi oldukça ciddiye aldığını düşünüyorum ve bizlere muazzam kalitede bir Major sunmasını bekliyorum. Yani ne yalan söyleyeyim, stickerlarla ilgili içimde güzel hisler var. Bu Major'da topluluğu doyuracak sağlam bir tasarıma gidileceğini düşünüyorum. Üstüne bir de takım anahtarlıkları gelirse işin rengi değişir dostlar. Peki konumuza dönelim. Toplamda yirmi dört takımın sticker'ı gelecek. İlk olarak Asya takımlarından başlayalım. Major'a gitmeye hak kazanan takımlar Rare Atom, The Mongols ve FlyQuest oldu. Mongol stickerlarını görmeye alışkınız ama burada iki yeni sticker'ımız var dostlar. Açık konuşmak gerekirse Rare Atom beni pek heyecanlandırmadı. Mor bir sticker gelecek olması güzel ama logo tasarımı şu an için pek hoşuma gitmedi. Tabii ki sticker halini de görmek lazım. FlyQuest'e gelecek olursak logoyu bayağı beğendim. Yeşil stickerlara zaten bayılıyoruz. Keyifli bir sticker göreceğimizi düşünüyorum. Hızlıca Amerika takımlarına geçelim. Major'a gitmeye hak kazanan takımlar M I B R, Wildcard, Liquid, Complexity, Pain, Imperial ve Furia oldu. Tabii ki genellikle tanıdık yüzler var dostlar. Burada stickerlarını ilk defa göreceğimiz tek takım Wildcard. Logoyu ve renkleri bayağı beğendim. five seven Berries and Cherries'e güzel bir craft yapılabilir. Sırada Avrupa takımları var. A grubundan Major'a gitmeye hak kazanan takımlar Vitality, Mouse, Navi, FaZe, Cloud nine, Fnatic ve Gamer Legion oldu. Yani evet, açıkçası bu etapta pek bir sürpriz olmadı. Turu geçenlerin hepsi Major'da görmeye alışık olduğumuz takımlar. Bildiğiniz gibi Sangal da bu gruptaydı. Ne yazık ki Major yapamadılar. bire üçlük bir skorla turnuvaya veda etmiş oldular. Sağlık olsun diyelim. Avrupa B grubuna gelecek olursak Major'a gitmeye hak kazanan takımlar üç D Max, Big, Virtus Pro, G iki, Heroic, Passion ve Team Spirit oldu. Yine çoğunlukla Major'da görmeye alışık olduğumuz takımlar. Bu grupta sticker'ını ilk defa göreceğimiz tek takım Passion. Gerçekten güzel bir tasarımı var. Ek olarak üç D Max geçtiğimiz günlerde logo değişikliğine gitmişti. Kato on dört ve on beşte gördüğümüz logo yerini yeni bir tasarıma bıraktı. Tabii ki eski logonun yeri ayrı ama bu tasarımı da gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Dolayısıyla bu sticker'ı da oyunda ilk defa göreceğiz. Ve bildiğiniz gibi temsilcimiz Eternal Fire da bu gruptaydı. Çok üzgünüz be dostlar. Maalesef olmadı. Gerek şanssızlıklar, gerek momentum, maalesef bu Major bize bakmadı. Oyuncularımızın ve koçumuzun bütün kalbiyle mücadele ettiklerine inancım tam. Hayatta bazı şeyler olmayınca olmuyor. Sağlık olsun diyelim. Oyuncularımızı tek tek tebrik ediyorum. Elinize sağlık krallar.
Evet, Shanghai Major'a gidecek takımlar hakkında konuştuk. Son olarak şöyle bir göz gezdirelim. Oyunda ilk kez sticker'ını göreceğimiz takımlar Rare Atom, FlyQuest, Wildcard, Passion. Ek olarak yeni tasarımıyla üç D Max stickerlarını göreceğiz. Gerçekten de dolu dolu kapsüller bizleri bekliyor. Güncelleme geldiği gibi yeni kapsüllerden açacağız dostlar. Pusudayız. Umarım bu Major bize şans getirir. Ve tabii ki akıllarda yine aynı soru. Stickerlar arka planlı mı olacak yoksa arka plansız mı? Öğrenmemize günler kaldı. İçimde gayet olumlu hisler var. Yeni stickerların güzel bir tasarıma sahip olacağını düşünüyorum. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Bu videoluk bu kadardı dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yeni güncellemelerden ve gelişmelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
They say that I'm such a weirdo. Tattoos from my toes to my earlobes. Was a role model, I never had a hero. I learned how to live through the stereo. Coming from where I come from, nothing to fear, yo. Everything you see ain't what it appears though. Everything that I built made that from zero, then added a zero. I am my hero. You couldn't imagine what it's like in my mind. It's beauty and catastrophe at the same time. Remember they laughed at me when it was game time. Now I know that they mad at me. I'm on you can't find.